Ama şimdi teknolojiyle pek şey yok bizim. Ha tamam, teknolojinin de zararı var bize ama o kadar değil yani. Bu evde olmazsa olmaz. Bu evde var olacak. Bunun yeri başkadır evde. Onun için var ha. Şimdi teknolojinin şeyinde bizim işler biraz geriledi. Pek fazla rağbet etmiyorlar ama bilenler gene de geliyor yani. Bunun yaptığı iş farklıdır. Bu tamamen tozlu toprağı alır götürür. Öbürleri gibi kaba pislik almaz. Benim ailemin hepsi süpürgecidir. Babam, amcalarım hepsi süpürgecidir. Yani benim babam yetmiş senedir burada. D. Rahmetli. Ondan sonra da biz devam ediyoruz. Benden sonra da artık biter. İmalatçı olarak iki kişi var Bursa'da. Ha diğer ilçelerde de var. yüz lira var, doksan lira var. Ama iyi kaliteli bir şey istersen onlar biraz fiyatlıdır. Onu da aldığı zaman bir sene kullanır yani evdeki. Onu da müşteriler bilir yani.
Tamam, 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 tamam.